Merhabalar, Evde Yemek kanalından herkese iyi akşamlar. Sizlere bugün iftar için güzel bir menü hazırlıyorum. Size sade çubuk makarna yapacağım. Oğlum bugün dedi spagetti makarna yapsana anne. Ben de size sade çubuk makarna yapıp yanına enfes mantarlarım, patatesim, soğan, sarımsak, tereyağı ve şahane dörtlü baharatım, tuz, kimyon, çok azıcık kekik ve karabiber ve içine süt koyacağım. Bunları şahane ayrı bir yerde soteleyip mantarlı, patatesli sote, soğanlı, sarımsak güzel bir lezzet yakalayıp makarnamı pişirip yanına koyacağım. Meze olarak da yoğurtlu nane mezesi yapıyorum. Akşama şahane sürpriz tatlımda krem şokola. Ama öyle böyle değil, sunumuyla harikalar yaratacak. Şimdi yemeğimi başlıyorum. Öncelikle makarnamın suyunu kaynatıp döktüm. Tuz ve sıvı yağ ekledim. Çubuk makarnalarımı hafif kırıp içine koyacağım. Ben o sırada bu arka ocağa alacağım. Olurken diğer yemeğimin yapılışına geçeceğim. Şimdi hemen bekliyorum doğramaya. Önce makarnamı koyacağım. Evet, ne zamandır sade makarna yapmamıştım. Vallahi biraz makarnayı özledik, sade yemeği. Garnitürlü yapıyorum. Yanına ana yemek olarak mantarlı, patatesli, soğanlı, sarımsakla tereyağı da soteleyip içine dörtlü enfes baharatım, naneli yoğurdun yanına yapacağım. Enfes baharat ana yemeğime karabiber, kimyon, şöyle kimyon, çok azıcık kekik ve tuz. Bunları yapıp karıştıracağım. Makarnamı şöyle karıştırıyorum bir evre. Şimdi arkadaki ocağıma alacağım makarnamı. Bu arka ocakta pişecek. Ben de o sırada diğer malzemelerimin doğramasına başlayacağım. Evet, şimdi kaldığım yerden devam ediyorum. Makarnamın ilk aşaması. Buraya makarnamı ocağa koydum. Ana yemeğimin ilk aşaması. Tereyağı ve çok azıcık margarini böyle koydum. Biraz da sıvı yağ ekleyeceğim. Sıvı yağımı da şöyle çok azıcık göz kararı. İlk aşama olarak bunlar eriye dursun.
Şöyle tereyağımız, sıvı yağımız, katı yağımız erirken ben ilk aşama olarak soğanı başlıyorum kesmeyi. Soğanlarımı şöyle kayrak kayrak keseceğim. Ortadan ikiye böldüm. Şöyle soğanlarımı alıyorum pişen yağıma. Birazdan hepsini göstereceğim. Şimdi sıra geldi sarımsaklarım. İki diş böyle güzel sarımsaklarım. Bir büyük bir küçük. Sarımsak her şeye aroma katıyor, yakışıyor. Ben yemeklerimde kullanıyorum. Hatta dolmalarım içine bile koyuyorum. Patatesimizi de şöyle ortadan ikiye bölüp yarım ay şeklinde doğruyorum. 2 adet patates, 1 adet büyük soğan gördünüz. 2 diş, 1,5-2 diş sarımsak, 1-2 diş yani. Bir tane sarımsağım küçük ondan 1,5 dedim. Mantar da 200 gram mantar kullanıyorum. Evet. Şimdi mantarlarımızı doğramaya başlıyorum. Şöyle döndüreyim. Ya da şöyle yapalım. Ağaç modeli doğruyorum. Şöyle mantarların orijinal doğrama şekliyle. Mantarlarınızı çok küçültmeyin. Çünkü eriyor, küçülüyor, kaybolacak. Şöyle hemen bir orta boy mantarı 3'e bölmeniz yeterli. Mantarlarım çok taze. Hiç burayı soymama bile gerek yok. Hatta ne kadar canı var mantarın. Mantarlarımızı da soydum.
Şimdi geldi sıra mantarlarımızı şöyle tabağımıza alalım. Güzel mor matımızı da serdim. Ben moru çok seviyorum. Şimdi patatesimizi, soğanımızı koyduk. Şu bir görüntüyü bir gösterelim. Bugün havuç kullanmayacağım. Biraz sade yapacağım. Böyle mantarımı da ekleyeceğim. Sütümü, dörtlü muhteşem baharatımı da ekleyeceğim şimdi. Şöyle kavuruyorum. Şimdi artık soğanlarım öldü. Sarımsaklarım da, soğanlar böyle ayrıldı. Halka halka çok güzel oldu. Şöyle baharatlarımı koyayım. Yarısını önce, yarısını da mantarı soteledikten sonra şöyle 200 gram mantarımı da ekliyorum. Sıvı yağ göz kararı dedim ama ben size söyleyeyim ne kadar koydum. Tereyağı, biraz katı margarin ekledim, çok azıcık. Tereyağdan bol tuttum. Sıvı yağ da içine yarım küçük bir fincanın, yani şöyle söyleyeyim, bir çay bardağının tam doldurmadım, öyle söyleyeyim. Göz kararı dediğime bakmayın, ben ölçüyü biliyorum. Size de kafanız karışmasın diye söylüyorum. Bir küçük bir çay bardağını düşünün. Bir iki parmağınız eksik tutun. O yeterli. Bu da böyle pişiyor. İçine şimdi baharatımızın tamamı. Çok az kekik, çok azıcık kimyon, karabiber ve tuz. Dörtlü muhteşem baharatımızı ekledikten sonra sıra bir tutam tüm baharatları birbirine karışsın. Mantarlar da sotelensin. Soğanın, sarımsağın kokusuyla birbirine iç içe girsin. Biz bu mantar kavurmasını ailecek çok seviyoruz. Hem sade hem güzel. Bazen de böyle hani isot, pul biber, kırmızı tatlı toz biber ya da toz biber, salça girmeden sade yemek de istiyor insan. Akşamları hafif şeyler yemek lazım.
Şimdi sıra geldi en püf nokta. Mantarlarımızın sulu sulu, patateslerimizin sulu sulu, soğanlarımızın kıvamlı olması için şöyle bir su bardağı süt koyuyorsunuz. Bu sütle karışıp pişiyor. İçine su girmiyor bu yemeğin. Sütle sanki marine yarı şey gibi, beşamel gibi kendinden kremalı, çok güzel böyle pişecek. Şimdi bunu da hızlandırmak için arka ocağa alacağım. Akşama tekrar menümü sayıyorum. Bugün çorba yapmadım. Çorba yani çok üst üste içtik. Sade spagetti çubuk makarna yapıyorum. Yanına patatesli hemen gösteriyorum. Patatesli, şöyle mantarlı, soğan ve sarımsağın eşliğinde enfes dörtlü baharat karışımım, kimyon, kekik, karabiber ve tuz. İçine de bir su bardağı sütle yumuşacık bir pişim olacak. Siz de bu piştikten sonra sizlere afiyetle göstereceğim. Makarna dedik, mantar patates sote dedim. Şöyle naneli çok güzel yoğurdum var, mezem. Ve son olarak da tatlım var. Krem şokola sahurda yapmıştım. Sizler için sağ geceden yaptım soğusun diye, hemen onu da göstereyim. Şimdi bir tane abonem sağ olsun yorum yapmış. Ellerinize sağlık, daha ne olsun, çok güzel görünüyor tatlı diye. Şöyle krem şokolalarımı böyle kadehlere koydum. Ortasında da markette bulmuştum çok güzel pasta süsleme grubunda kalpli, lila, pembe, beyaz çikolata şekerlemeler vardı. Onlardan aldım sizlere güzel bir sunum yapmak için. Şimdi makarnam pişiyor. Mantar sotem de son hali. Kapağını kapatıyorum. Makarnam birinci yemeğim, ikinci yemeğim mantarlı, patatesli, soğanlı, sarımsak sote. Şöyle naneli yoğurtlu mezem. Dördüncü grup olarak enfes krem şokolam. Üzerindeki süslemeye bile kıyamaz insan yemeye. O kadar bir güzel. Şimdi birazdan sizlerle görüşeceğim. Diğer ocağıma alacağım mantar yemeğimizi de sotemizi de son sunumuyla birazdan görüşmek üzere. Sizler o sırada Evde Yemek kanalıma girip videolarıma bakıp bilgi sahibi olabilirsiniz. Abone olmayanlar da ön hazırlık için abone ol tuşuna basabilir. Birazdan görüşmek üzere. Evet, yemeklerimin son hali. Sade spagetti makarna, çubuk makarna. Şöyle Bol baharatlı, soğanlı, sarımsaklı, mantarlı patates sote kavurması, mantar kavurması böyle. Şöyle naneli, sade olsun dedim o da. Naneli meze, yoğurtlu meze yaptım. Hemen gösteriyorum. Olmazsa olmaz çikolata denince çikolatalı tatlı hayır denilemez. Krem şokola şahane kadeh sunumumla üzerlerine kalpli şekerlemeler koydum, serptim. Marketlerde pasta süsleme bölümünde satılıyor. Merak edenler oradan temin edebilir. Şöyle uzaktan yemeklerimi göstereyim. Dörtlü. Tavsiye ederim. Gayet güzel. Akşam hafif midenizi yormayacak şahane güzel yemekler. Mantarımızın püf noktası bir su bardağı süt, unutmayalım. Soğan sarımsakları bir arada kavuruyorum. Daha sonra baharatımın yarısı koydum. Tüm malzemeleri ekledikten sonra süt, bir su bardağı süt koydum. Yağ olarak tereyağı, çok azıcık katı yağ ve bir su bardağından iki parmak eksik sıvı yağ ekliyorum. Malzemesinin çokluğuna göre arttırabilirsiniz yağ oranını. Naneli meze, yoğurtlu mezem ve olmazsa olmaz tatlımız krem şokolalar.